Merhaba.
Merhaba Sayın Valim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sayın Birlik Başkanımız, hoş bulduk. İyisiniz.
Şükürler olsun, iyiyiz. Bir yaramaz bir şey yok.
Sağ olun.
Tabii sizleri teşkilatımızda görmek ayrı bir mutluluk yani.
Sağ olun. Çok naziksiniz, çok teşekkür ederim. Ben de sizleri hem bir iadeye ziyaret hem de Oda Birlik Başkanlığımızın binasını görmek için geldim.
Sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun, sağ olun.
İşlerinizi kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ahi esnafımızı da hayırlı kazanç, bereketli alışverişler temenni ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Bizim esnafımızın piri zaten Ahi Evran, onun getirdiği kurallar var. Ona ait bazı prensipleri esnafımız zaten yaşıyor kendi içerisinde. İnşallah daha iyi akıl, ahlak ve çalışma prensipleri üzerine vazife yaparlar. Kazançlarını arttırırlar.
İnşallah, inşallah.
Hem insanımıza hem ülkemize faydalı olur.
Sağ olun. Biz Ahi Evran'ı zaten birini oraya galiba bir tane de şu köşeye koyduk. Dedik onların bir gölgesi altında olalım.
Evet. Evet.
Ahi Evran'ın şeyleri var zaten.
Evet. Tabii Orta Çağ'ı yaşayan Avrupa'ya göre Ahi Evran'ın yaşadığı dönemler daha bir örgütlü toplum olma, daha iyi bir dayanışma örneği göstermişler. O nedenle dünyanın onu tanımasına da ihtiyaç var. Bizim kendi dinamiklerimiz açısından da gücümüzü gösterme açısından da bu önemli diye düşünüyorum.
Ahi Evran'ı geri getirmek mümkün değil. O mümkün. Ama önemli olan onun kurallarını yaşatabilmek çok önemli.
Elbette yani.
Tabii yoksa Ahi Evran'ı geri getirme şansımız böyle bir şey yok zaten.
Tabii bir insandır.
Evet.
Nihayetinde her insanın bir yaşam süresi vardır yani.
Ama bu tabii ki bu 12. 13. yüzyılda yaşayan bir kişinin 800-900 sene o kuralları hala daha